Mine'ydi değil mi? Bir saniye. Bayrak Mine miydi?
Evet abi. Evet abi, evet.
Ben seni hangi yayında tanıdım kardeşim?
Onların yayınında tanıdım abi. Bir de burada tanıdım.
Onların yayınında değil. Bir kişinin de tanıdım. Ben Murat abinin yayınında.
Abi adlarını anmak istemiyorum.
Ailevi bir sorunun vardı.
Evet.
Yok ben veriyorum.
Yok, ben anmak istemiyorum.
Ben çıktım balkona, sana zulmetmiş, cart etmiş, curt etmiş, ulaştım bir şekilde. Doğru mu?
Evet. Doğru.
Peki ben sana bu iyiliği yaparken bak Ferhat bana üstü küfür gönderebilir. Hiçbiriniz Ferhat'la aynı sofrada anasının koyduğu ekmeği yemediniz. Ben yedim. Ferhat bu yayınları yaparken şunu niye diyemediniz?
Doğru.
Abi üstü kapalı da olsa Muhammed denen isme de gönderme yapıyorsun. Bu adam bize de bu iyiliği yaptı. Niye demediniz ya?
Sessiz kaldım.
Her konuda.
Çünkü
Dinleteyim mi? Hacım senin yayınında bir dakika, bir dakika dinleteyim mi?
evet.
Senin yayın açtın. Zehirli nane hesabıyla Ferhat senin balkonundaydı. Küvenle ben girdikten sonra Deniz dedi ki işte Kral Muhammed istek atmış. Ferhat dedi ki engelle engelle o.
Hayır bak ben ne diyorum sana abi, ben her konuda sessiz kaldım. Hani bunu Ferhat kardeşim de biliyor. Evet ben bu konuda hatam varsa evet kabul ediyorum ama ben hiçbir olaya karışmamaya çalıştım.
Suzan, bütün
Ha tamam ben şunu söyleyeyim.
Orada.
kayıtları var. Suzan, bende bütün kayıtları var.
Ferhat, Ferhat, Ferhat. Şimdi gördün mü?
O, o sana neyin?
Ferhat, Ferhat şimdi gördün mü? Sen konuşurken sessiz kalanlar ben buradayken niye aynı şekilde konuşamıyorlar?
Biliyorum.
Gördün mü?
Muhammed, Muhammed.
Dinledin mi Ferhat?
Şimdi beni iyi dinle Muhammed. Bir şey diyeceğim, yine ses vereceğim kendimi. Mine biliyor. Miraç abla biliyor. Yaren biliyor. Herkes biliyor. Dedim ki bu Deniz bizim aramıza niye girdi? Amaç ne? Sebep ne? Dedim ki bunu yağlayın bağlayın. Bakalım bunun amacı ne? Suzan, sana namusuma şerefime diyorum.
Evet.
Kayıtları Yaren'de var. Sana atsın. Numaranı al. At sana atsın. Yok sen niye cezaevine girmişsin? Tek tek ses kayıtları. Bana yayın açtırmak için ses kayıtları var. Sen niye Suzan'a yayın açmıyorsun? Niye açmıyorsun? Ben de dedim ki dur Deniz açarız hele bir dur sırası var, tamam mı? Bakıyorum ki bunun amacı ne? Gamze'yi de seslen sor Gamze'ye. Suzan. Düneyini de bir yokladım. Dedim ki ben yayın açacakmışım. Suzan'ın bende neyi varmış ki dedim ki ben Suzan'a yayın açacağım. Dedim ki Gamze'yi aldım ve sordum Deniz'e. İşte ben demedim Sinan Özkan'a şeye falan. Dedim ki ben yayın açmayacağım ki dedim Suzan'a. Nereden çıktı bu? Senin Suzan'ın bende neyi var ki ben Suzan'a yayın açayım? Ve bana günlerce baskı yapıyor. Suzan'a yayın aç diye. Suzan, Yaren'den al ses kayıtlarını.
Gelin. Şimdi gelin. Suzan.
Ya ben efendim, efendim.
Suzan ben sizi ilk parmağıma bak Suzan da parmağıma dolamıştım. Ben inkar etmiyorum. Abi ben delikanlı bir insanım. Ben yanlış bir insan değilim. Ben ilk yayına çıktığım zaman bana chatten yazdılar ki bak Yaşar abi yazdı, bak abimdir. Bak abimdir. Dedi ki kardeşim çıkma, ortalık karışmış. Dedim ki abi ben kıçımı sağlam almış gelmişim.
Diyordu ya Fevzi Deniz'e, abla bana bir gay ayarlasana. Suzan ağzına sıçtın, hayırdır lan bu yayında böyle konuşuyorsun. Hatırlıyor musun Suzan?
Evet, evet.
Şimdi ben orada çıktıktan sonra Suzan o zaman profilinde MHP yazıyordu. Dedim ki profilinde MHP hesabı var, yani adı var. Burada dedim bel altı konuşma var. Suzan bunu yanlış anladı. Bana küfretti ama öyle böyle küfretmedi bak. İnkar etmiyorum, etti. Sonra bir arama geldi. Deniz Hanım, Ferhat, WhatsApp yüklemelerini geri yükle. Sana ESC 1234, Kardelen 25 bilmem kaç, bu hesapları atmadın mı? Bana böyle böyle diyorlar. Yayın kaydını attım. Şunlara bir yaz. Sen de yazdığın zaman ne dedin? Dedin ki Muhammed anında beni engellediler. Doğru mu? İnkar eden bugün de burada Muhammed var diye taraf tutanın ben gelmişini geçmişini sövdüler. Ha sövdünüz. O yayından sonra ben Bakan Soylu'nun kuzeniyim. Ben Bakan Soylu'nun sevgilisiyim. Hatta bir sonraki yayında Deniz Hanım bir alışveriş yapmıştın. O yayın kaydı da var bende. Ben rütbeli eşiyim. Suzancım, bak bunu da söylüyorum. Kendi yalanına Suzan'ı da dahil etmek için. İşte milletvekili senin sevgilin şu arka planda resmini koy falan filan sahilde çekilmiş. Oğlum sen hayırdır lan? Sen 40 ayağı bile geçtin lan. 40 ayağı bile geçtin ha. 40 ayağı bile geçtin.
Doğru. Doğru Muhammed.
Ben ortaya koyarım. Ama Deniz bana bak bana dedin ki seni yarın kolluk kuvvetlerini aldıracağım. Sinan seni şu an bakanın korumalarını arattırıyorum. Arattırıyorum. Arattırdın. Ben de o gün bugündür ben şu an işte cezaevindeyim. Deniz Hanım beni bağlattı ya, ben gizli gizli cezaevinden yayına bağlanıyorum. Kusura bakmayın, beni de ifşa etmeyin. Hani disiplin cezası almayayım, kapalıya giderim. Ne oldu lan, beni aldırttırdın mı? Aldırttırdın mı? Veya beni arka planda aramaya bağladın ya, 3-4 kişi vardı. 3-4 kişi vardı. Gülçiçek abla sen de gel. Bak abla diyorum ha, ilk defa abla diyorum. Sen de gel. Gelin ya bu konuyu bir ortaya koyun. Ak göt kara göt bir belli olsun. Arka planda farklı konuşuyorsunuz. Ön planda gidiyorsunuz bir tane insana destek çıkıyorsunuz lan. Beni engellettiriyorsunuz. Bende var abla. Bende var. Aslan abla. Aslan abla bak bunların en büyük şahidi sensin abla. Ben Üsküdar'a geldiğim zaman sen Şile'den kalkıp da bir kardeşini bilip de benim yanıma geldiğin zaman benim boyum kadar senin bir tane çocuğun var Aras, kurban olurum ben ona. Seninle beni sevgili ilan ettiler. Etmediler mi abla? Kurbanın olayım. Anan anamla konuşan insan. Görüntülü konuşan insan abla, kurbanın olayım. Bak Yemin ediyorum ya. La beni Aslan ablayla bile sevgili ettiler ya. Aslan için İstanbul'a gelmiş, oymuş, buymuş, falanmış filanmış. Kendi ipneliklerini kapatmak için. Gelin lan. Neredesiniz oğlum? Soylu'nun kuzenleri, Soylu'nun sevgilileri, Soylu'yla dudak dudağa resim çekilenler, bakanın korumasını birilerine gönderenler, bir abileri atanlar, özür dilettirenler. Yayında bir gün önce konuşup da ikinci gün hani TikTok'ta bir aralar bir video viral olmuştu. İşte yurt dışından işte öyle atıp tutmaya benzemez. Sıkıyorsa gel burada konuş. Ama sabahına yüzü gözü eli gözü mor içinde video atıp ya dün kafam çok güzeldi. Alkolün vermiş olduğu etkisiyle bazı şeyler konuştum. O abiler benim değerlerimdir, sevdiğim insanlardır. Bundan dolayı özür diliyorum. Siz de mi öyle oldunuz lan? Akşamdan sabaha ne değişti lan? Bent deresinden bana resim gelmedi Deniz Hanım. Git diyen kişiyi ver. Gökhan Deniz benim balkonuma çıkmadı. Deniz benim sevgilim bana para gönderdi diye. Feyzi Tomak benim hesabımdan para atılmadı internet bankacılığından. Veya gel bu tarafa. Ferhat sen beni aramaya bağladın. Bir aç konuş. İşte Deniz abla bana bunları yaptı diyor. Suzan'ın adına işte fake hesaplar açtırdı. Erkeklerden para istettirdi. Ben mi dedim lan Ferhat? Ananın hakkı için söyle lan.
Bak, Fevzi, Fevzi, Fevzi.
Sonrasında da çıktı Emin Tören'in yayınında dedi ki bir dakika dur abla dur dur abla.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum Muhammed. Bir dakika.
Sonra da Emin Tören'in yayınında çıktı dedi ki Ferhat abi sen benim iki tane engelli maaşımı senin hesabına atmadın mı ben? Ferhat kıçını yırttı. Muhammed şu aramaları bana bir at. Atmam dedim Ferhat. Atmam. Gelin lan. Bak ben dimdik konuşuyorum oğlum. Lan tek başımayım. Arkamda cümür, bak cümbür cemaat de yok. Bir zümre de yok. Bir cenah da yok. Lan gelin oğlum ben buradayım oğlum. Bak bana küfrettiğiniz yayındayım. Bana üstü kapalı gönderme yapan kişinin yayınındayım. Lan gelin oğlum gelin gelin. Soylu'nun yeğenleri. Lan abileri. Bilmem kimin şoförleri, kimin yanında. Gelin lan. Lan gelin oğlum. Bak aga ben
Şimdi